Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, yemeklerimizi yaptık. Onları zaten daha öncekileri biliyorsunuz, videolarını çektiklerimizi. E, bugün ben size yapmış olduğum baklavaların e, hazırlıklarını anlatacağım. Çünkü bunlar bana e, bayağı bir gidecek şekilde bir dört çuval ceviz aldık biz. E, hani gördüğünüz gibi her şey emek arkadaşlar. Tek tek kırıyoruz. Bu kutuların içinde bekletiyorum, koyuyorum. Çünkü bunun biraz kuruması gerekiyor. Kurumadığı zaman e, küflenme oluyor. Cevizi de bu şekil bırakmıyorum ki arkadaşlar e, küflenme olmasın. E, bu, bu sene ceviz biraz pahalı. Tabii ki her şey pahalı olduğu gibi. İnanın tek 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 bu şekil kırıyoruz. E, bir de ben e, sade tek başıma kırıyorum arkadaşlar. Çünkü e, şey için e, çok bu kabuklar içine girdiği an ağzınızda çıkabiliyor kalabalık bir şekilde kırarsanız. Gördüğünüz gibi cevizimizi mesela bu görmeden içine gidebilir arkadaşlar. Bunları sonra biraz kuruttuktan sonra arkadaşlar paketleyip difrize atacağım. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi mis gibi baklavalarımızı kendi e, hazırlamış olduğumuz, kırdığımız, hazırlamış olduğumuz cevizlerle yapıyoruz. Bizde hiçbir şey dışarıdan alınma değildir arkadaşlar. Her şeyde inanın el emeği, zahmeti vardır. O yüzden bu kadar lezzetlidir. Şimdi arkadaşlar bunu böyle beklettiğimiz zaman e, yaştır kendisi. E, hani yeni mahsul olduğu için ister istemez e, şey küflenilebiliyor. O yüzden bunun hazırlığını e, kırdı, kırıp da biraz da kurutursanız daha iyi oluyor. Biz de bu şekil yapıyoruz, alıyoruz. İnanın daha içeride bayağı kırılacaklar var. E, tabii ki fırsatım oldukça yapıyorum. Çünkü şu anda iş yerimizdeyiz. Ee, yemeklerimizi hazırladık. Biraz sonra yemeklerimizi göndereceğiz. Fırsatımız olduğu zaman bu şekil biraz zor gerçekten. Ama her işin bir zorluğu vardır arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor neden bu kadar çok ceviz? E, çünkü biz cevizi biraz bolca <laughs> kullanıyoruz arkadaşlar baklavalarımızın içinde, tatlılarımızın içinde. Çünkü e, bir tek baklavayla kalmıyoruz. Bizim kadayıflarımız falan da yapılıyor. Kadayıflarımızın içine de güzelce bol ceviz koyuyoruz. Bu şekil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Sizler için küçük ama bizler için büyüktür.